Gerek başkanımız, gerek yöneticilerimiz, gerek Abdurrahim Bey Albayrak, hepsinin müthiş bir eforu var. Biz teknik heyet zaten artık Florya'yı mesken tuttuk. Son 48 saatin bu kadar bekleyen, sabreden, anlayış gösteren Galatasaray taraftarını mutlu edeceğine inanıyorum. Bunun için de artık kimse <clears throat> hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyor. Bunu söyleyebilirim. Hatta belki de çok kimsenin beklemediği sürprizler de olabilir. Yani o kadar herkes ileri gidiyor artık. Galatasaray'a almak için kimseyi aldırmayız. Ya bunun sonunda ne olursa olsun buna müsaade etmeyiz. Aldığımız oyuncuların hakikaten bize katkı sağlayabilecek oyuncular olmasını istiyoruz. Çok güzel bir toplantı oldu. Ben başkanımla konuştum ve Galatasaray başkanlık sistemidir. O ne derse o olur. O yüzden siz talimat verin, biz de hemen gelelim dedik. O da sağ olsun toplanıyoruz dedi. Gecenin saat bir saatinde ben de Adana'dan gelmiştim zaten. Direkt burada toplandık. El ele verdik. O günden beri bir kısım yöneticilerle beraber Florya'dayız. Ben maçtan evvel başkanın odasındaydım. Hiç yaptığımız işler değil bunlar. Dolayısıyla ben bir şey diyemiyorum artık ama çok ümitliyim ve bunun da inşallah yakın bir zamanda başkanımızın ağzından onunla başladık, bununla görüşmelere başladık diye hep beraber duyacağız inşallah.